Ee, şimdi Mitsubishi'lerde iki tane klima yakında oluyor. Ee, birini açtım mı öteki de açılıyor. Müşteri bundan rahatsız oluyor bazen. Bunlara A kodu, B kodu diye ayrı ayrı kod vermek gerekiyor. Şu an biz bunun hiçbir şey yapmadık. Bu normal. Şöyle açıyorum. Ses duydunuz. Zaten cihaz çalıştı. Kapatıyorum yeniden. Şimdi yapılmasını ne onu göstereceğim. Şimdi elektriği çektim. Gel artık göster. Bakın şurada bizim jumperlarımız var. Remote dediği auto restart. Bu değil. Şu custom yazan var ya. Custom yazıyor. Onu şöyle yan kesikle kesiyoruz onu. Bakın şöyle kestim. Birbirinden de ayırdım onu. Değmesin diye şöyle görünüyor değil mi? Netleş. Bak telleri ayırdım şöyle birbirinden. Şu tel. Şu an değmiyor. Aynısını kumandada da yapacağız. Getir şimdi kumandayı şöyle. Şimdi bakın. Normalde tel şöyle bir kısa devre. Ben onu kesiyorum şöyle. Siz de yapacağınız kumandada onu kesiyorsunuz. Bu şekilde kesiyorsun bunu. Şimdi ne olduğunu göstereceğim şimdi. Bakın. Takıyorum elektriği. Taktım. Şimdi bu teli kesilmemiş olan. Bak sinyal yolluyorum bakın. Almıyor sinyali, görüyor musunuz? Şu an bu A kodu oldu ama cihaz B kodunda şu an. Yani teli kesik olan modda şu an. Şimdi bunu gönderiyorum sinyali. Bak görüyor musunuz? Bu şekilde. Zaten cihaz devreye girdi. Bakın buna da kapatmaya çalışayım. İzin vermiyor. Kod değişti çünkü. Tamam, kapat.